Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yakadan başlamalı kahve çekirdeği bebek hırkasının yapılışını anlatacağım. Modelimiz oldukça kolay. Sadece şu artış yerlerinde biraz dikkat etmeniz gerekiyor. O kadar. Şimdi sayılarla birlikte nasıl yapıldığını anlatalım. Yakayı yüz on dört ilmekle yakamızı başlıyoruz. yüz on dört ilmekle başladıktan sonra lastiğin bittiği arka yüzde elli dört tane ilmek arttırıyoruz ve tam kahve çekirdeği modelini koyduğumuz sırada ilmek sayımız yüz altmış sekize çıkıyor. yüz on dört ilmekle başlıyoruz. Lastiğin bittiği sırada elli dört ilmek artırarak yüz altmış sekiz ilmeğe çıkartıyoruz. Daha sonra birinci kahve çekirdeği modelinin bitir, bitimindeki sırada tekrar elli üç ilmek artırıyoruz ve ilk modelin sonunda iki yüz yirmi bir ilmeğe çıkıyor. İkinci kahve çekirdeği modelinin sonunda elli üç ilmek artırıyoruz ve iki yüz yetmiş dört ilmeğe çıkıyor. Beşinci modelin sonunda elli üç ilmek artırıyoruz ve üç yüz yirmi yedi ilmeğe kadar çıkıyor. Bu artırdığımız ilmekler ilk başta kahve çekirdeğinin arasında ters ilmek yok. Birinci kahve çekirdeğinin sonunda bir ilmek artırıyoruz. Aradaki ilmek bir tane ters oluyor. İkinci kahve çekirdeğinin sonunda bir ilmek artırıyoruz. Aradaki ilmek ters ilmek sayısı iki oluyor. Beşinci kahve çekirdeği modelinin arasında bir tane daha artırdığımız zaman aradaki ilmek sayımız, ters ilmek sayımız üç taneye kadar çıkıyor. İlmek artırdığımız yerler kahve çekirdeği modellerin arasındaki ters ilmekleri oluşturmakta. Kahve çekirdeklerinin arasından birer birer artırarak üç ilmeğe kadar çıkartıyoruz. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci kahve çekirdeğinin, yani şu sekizinci olarak sayıyorum şunu. sekizinci kahve çekirdeğinin sonunda örgümüzü üç ters üç düz olarak devam ediyoruz. Kollar da aynı şekilde devam ediyor. Tekrar söylüyorum. Yaka yüz on dört ilmekle başlanıyor. Lastiğimin, lastiğin bitiminde yüz altmış sekiz ilmek oluyor. elli dört tane kahve çekirdeği modelimiz var. İlk modelin sonunda elli üç ilmek artıyor ve iki yüz yirmi bir ilmeğe çıkıyor. İkinci modelin sonunda elli üç ilmek artıyor ve iki yüz yetmiş dört ilmeğe çıkıyor. Beşinci modelin sonunda elli üç ilmek artıyor ve robamız üç yüz yirmi yedi ilmeğe kadar çıkıyor. elli yedi ilmek kolları ayırdığımız sırada elli yedi ilmek ön parçamız. elli yedi ilmek kollarımız. elli yedi ilmek kollarımızın yanlarından beşer tane ilmek, her iki kenarından beşer ilmek takıyoruz ve elli yedi artı on. Yani ilmek elli yedi ilmek kol artı on tane de eklediğimiz zaman altmış yedi ilmek kollarımız oluyor. Üçer ilmek aralarda ördüğümüz yerde her iki kenarından örgünün kesiyoruz. Yani toplamda altı ilmek kesmiş oluyoruz. Kol ucuna lastiğine geldiğimiz zaman kırk iki ilmeğe düşürüyoruz ilmek sayımızı.
altmış yedi olan ilmeğimizi altı tane ilmek aralarda üçer ilmek kesiyoruz. Her iki kenarından da altmış bir ilmeğe düşüyor. Lastiğe gelince kırk iki ilmeğe düşürüyoruz ve daha sonra bir ters bir düz lastik örerek kollarımızı bitiriyoruz. elli yedi ilmek ön parçamız, elli yedi ilmek kollarımız, elli yedi ilmeğe on ilmek ekleyince altmış yedi ilmek kollarımız olacak. Daha sonra doksan dokuz ilmek arka parçamız, iki yüz on üç ilmek olacak bedenimiz ayırdığımız sırada. Kolları ördükten sonra şöyle göstereyim ben size. Şimdi kollarımızı her iki kenarından beşer ilmek takıyoruz ve aralarda üçer ilmek keserek örüyoruz. Bittikten sonra kolumuzu orta dikişini dikiyoruz ve bedeni ördüğümüz yerde bedeni takıyoruz. Ördüğümüz yerde kolumuzun daha önceki ilmek artırdığımız yerinde dokuz tane ilmek artırıyoruz. Aynı şekilde diğer kolda da dokuz tane ilmek artırıyoruz ve iki yüz on üç tane olan iki yüz on üç tane olan beden sayımız iki yüz otuz bir tane çıkıyor. Ayırırken elli yedi kol, elli yedi ön parça, elli yedi ön, elli yedi kol, doksan dokuz arka parça olarak ayırıyoruz. Kollardan onar ilmek takıyoruz. beş ilmek bir taraftan, beş ilmek bir taraftan. Aynı şekilde burada da aynı şekilde. Bedeni de taktığımız zaman şişimizi kollardan artırdığımız yerlerin üzerinden dokuz tane ilmek çıkartıyoruz. iki yüz on üç tane olan beden sayımız, şu beden sayımız iki yüz otuz bir taneye çıkacak. Yaklaşık bir karış kadar da boyunu örerek bitiriyorum. Kol boyu benim ölçüme göre bebek ölçülerinde e, kol boyundan bir veya iki parmak daha bedenini uzun yaparım. E, kol boyundan daima bedeni daha uzun durmalıdır. Modelimiz dediğim gibi kolay, sadece artırma yerleri biraz kafanızı karıştırabilir. Şimdi onları tek tek nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Modellerimin ve videolarımın devamını takip etmek istiyorsanız Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmanız yeterlidir. Videonun sağ üst köşesindeki abone ol yazısını tıklayarak da YouTube örgü kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığını anlatmaya başlayalım. Temsili olarak lastik, yaka lastiğini ben size ördüm, gösteriyorum. Temsili olarak yaka lastiğini ördüm. Burası ön yüzü. Ön yüzünü bitirdikten sonra arka yüzüne dönüyorum. Arka yüzündeki ilk üç ilmeğimden artırma yapmıyorum. Bunlar önüne lastik koymuyoruz. Lastik de aynı şekilde kendisi gibi. Gördüğünüz gibi üç ters, üç düz olarak örülüyor. Öndeki de iki ters bir tane düz olarak devam ediyor lastik yerine. dört tane ilk ev açtım. iki tane yüz gramlı bebe ipi gitti. Yaklaşık iki yaş içinde uygun bir büyüklükte bir hırka oldu. Arka yüzdeyim. İlk üç tane ilmeğimde artırma yapmıyorum. Düz olan ilmeklerimi örüyorum. Ters olan ilmeklerimi şu şekilde Artırıyorum. Düz olan ilmeğimi örüyorum. Ters olan ilmeğimi şu şekilde artırıyorum. Düz olan ilmeğimi ördüm. Ters olan ilmeğimi şu şekilde arttırdım. Bu şekilde örgünün kenarına gelen üç ilmekte artırma yapmıyoruz. Ondan sonraki düz ilmeği örüp ters ilmeklerde artırma yapıyoruz. Ve toplamda elli dört tane ilmek artırmış oluyoruz lastikten sonra. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz. Kenarda bir tane düz devam ettirdim. İki tane ters koydum. Ve şimdi kahve çekirdeği modelimi yapmaya başlıyorum. Kahve çekirdeği modelinde bir, iki, üç tane olan ilmeğimizin üçüncüsünü diğer iki ilmeğimizin üzerinden atlatıyoruz. Bir tane ördüm, bir doladım. Bir tane daha düz ördüm. Arayı hiç ters vermiyorum. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlatıp bir ördüm, bir doladım ve bir ördüm. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlattım. Bir ördüm, bir doladım, bir tane daha düz ördüm. İki tane kenara ben ilmek koydum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi olduğu gibi hepsini ters örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi düz olarak devam ettiriyorum. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar arka yüzdeyiz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Şurası gördüğünüz gibi arttırma yeri. Arttırma yerinin bir sağındaki ve bir solundaki ilmek kahve çekirdeği modelimizi oluşturuyor. Bu üç ilmeğin aralarından arttırma yapacağız şimdi. Aynı normal örgüye başladığımız zamanki gibi ilmek takıyorum. bir, iki, üç. Dediğim gibi burada tek dikkat etmeniz gereken husus şu artırma yerindeki ilmeğin yanındaki iki ilmeği birlikte ördüğünüz zaman üç ilmeği ördükten sonra aralarında artırma yapacaksınız. Yoksa kahve çekirdeği modeliniz bozulur. Bir ilmek taktım. bir, iki, üç tane ördüm. Bir ilmek taktım. iki, üç tane ördüm. Lastik kısmına gelince herhangi bir artırma yapmıyorum. üç tane baştaki ve sondaki ilmeğimi lastik olarak örüyorum.
Tekrar ön yüzdeyim. üç tane bir düz iki ters şeklinde lastiğimi ördüm. bir, iki, üç ilmeğin üçüncüsünü aynı şekilde ilmeklerimin üzerinden atlattım ve bıraktım. Bir ördüm, bir doladım. Bir ördüm, kahve çekirdeğimi oluşturdum. Aradaki artırdığım ilmeğimi ters olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlatarak bir ördüm, bir doladım ve bir ördüm. Aradaki artırdığım ilmeğimi ters olarak ördüm. Üçüncü kahve çekirdeğimi de aynı şekilde yaptım. İlmeğimi üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ördüm, bir doladım ve bir tane daha ördüm. Aradaki arttırdığım ilmeğimi ters olarak ördüm. Arka yüzde bütün ilmekleri olduğu gibi örüyoruz. Ters olan ilmeklerimizi ters, düz olan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. Baştaki üç tane lastik olarak devam edecek olan ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç tane kahve çekirdeğimi modelimi de yaptım. Şu aradaki bir tane ters ilmeğimi şu şekilde içinden girerek bir tane ilmek çıkarttım. Ve yanındaki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Aradaki üç tane kahve çekirdeği modelimi düz olarak ördüm. Bir tane ters ilmeği şu şekilde şuradan girerek içinden ilmek çıkarttım ve ters ilmeğimi de ördüm. Kahve çekirdeği modelimin arasındaki ilmek iki tane ters ilmeğe çıkmış oldu. üç tane düz ilmeğimi ördüm. Aradaki bir tane tersimi iki taneye çıkarttım. Arka yüzden bütün ilmeklerimi, terslerimi ters, düzlerimi düz olarak olduğu gibi örüyorum. Bu artışlar kahve çekirdeği modelinin arasında üç tane ters oluncaya kadar devam edecek. Aynı zamanda da robamızın artmasını sağlayan artışlar. Tekrar ön yüzdeyim. üç tane lastiğimi ördüm. Bir düz, iki, iki ters şeklinde. Şu anda kahve çekirdeğimi yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ördüm, bir doladım ve bir ördüm, kahve çekirdeği modelim oluştu.
İki tane aradaki tersimi ördüm. Üçüncü düz ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ördüm, bir doladım ve bir ördüm. Aradaki iki ters ilmeğimi de ördüm. Üçüncü ilmeğimi aynı şekilde üzerlerinden atlattım. Bir ördüm, bir doladım ve bir ördüm. Bakın modelimiz ortaya çıktı. bir, iki, üç, dört, beşinci kahve çekirdeği modelindeyiz ve son artırmamızı yapıyoruz. Kenardaki bir düz iki ters olan lastiğimi ördüm. Şu anda e, düz örüp gideceğim sıradayım. bir, iki, üç kahve çekirdeği modelimi de ördüm. Dediğim gibi lastik olan kısımda herhangi bir artırma yapmıyoruz. Şu şekilde ters ilmeğin şuradaki dişinden girerek bir tane ilmek artırdım. İki ilmeği de ördüm. Kahve çekirdeği modelinin arasındaki ters ilmek sayısı üçe çıktı. üç tane düzümü ördüm. Şu şekilde ilmeğimi artırdım. iki tane daha ördüm. Aradaki ters sayım üçe çıktı. Artırmalarımız bu şekilde yapılmakta. Gördüğünüz gibi ilk anda kahve çekirdeği modelin arasında hiç ters ilmek yok. Birinci modelin sonunda bir tane, ikinci modelin sonunda iki tane, beşinci modelin sonunda da üç taneye çıkıyor. Daha sonra kahve çekirdeği modelimiz sekiz tane olduktan sonra üç düz üç ters şeklinde düz örgüye devam ediyoruz. Kolay gelsin hanımlar.